Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün silah sıkma video serimizin ikinci bölümü. Evet. Hatırlıyorsanız içinde sadece bir tane kalmıştı. Diğerleri e, sıkmıştık. Hedefimiz şuradaki, bakın. Şu. Bekle. Şuradaki. Heh, şu var ya işte. Ona onu vurmaktı. Onu yapacağız. Ama ilk önce biraz sohbet edelim çünkü süremiz yüksek. yüz seksen saniye. E, ve bizim de şey bir tane mermimiz var. O yüzden konuşalım biraz. Şimdi şunun tanıtımını yapacağım. Şurada bir düğmesi var. Buna basınca şarjör düşüyor. Şarjörün şuradaki yerini çekerek, aşağıya çekerek birkaç taneden fazla koyabiliyorsunuz. Neyse, şarjörü geri taktıktan sonra iyice takın ama bunu çekiyorsunuz ve artık atmaya hazır. Şuradaki tuşu ay o kadarını da biliyorsunuz. Çiu çiu. Neyse. Neyse. Dan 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 dan. Neyse arkadaşlar. Ama belki şey de olabilir mesela. Bazen birinci bölümünde de olmuştu. Atmıştım. Ana! Birinci bölümden kalma yere bir tane şey düşmüş la. Şanslıyız. Şanslıyız, yerde bir tane daha varmış. Hadi bakalım. Vurdum. Yes. Neyse. Şimdi tekrar deniyoruz. E, tekrar vurdum. Neyse. Evet. İkinci bölümünde sona erdik. Mermimiz de kalmadı. Şeyimiz de kalmadı. Ben normalde bunlar alınıyor bu boncukları. O da kalmadı. Bitti. Neyse arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Üçüncü bölümde. Üçüncü bölümü yarın çekeceğim. Veya bir tane falan bulursam yine çekeceğim.